Şimdi Pazar ilçemizdeki gördüğümüz eksikliklerin bir an önce giderilmesi gerektiğini ve projelerimizde Pazar ilçemize birçok şey katacağımıza inandığımız için Pazardan bağımsız belediye başkan adayı oldum. Diğer partilerin de adayları olacaktır. Pazara herkes taşın altına elini sokmaya çalışıyor. Bu siyasette her zaman olup biten şeyler. Bizim buradaki tek hedefimiz sevdamız olan Pazar ilçemizin bir an önce kentsel dönüşüm ve yapılması gereken projelerin tamamlanmasını sağlamak olduğundan dolayı ve bunları yapabileceğime tüm kalbimle inandığımdan dolayı Pazar ilçesinden bağımsız belediye başkanı adayı oldum. Pazar ilçesi bizim ortak paydamız. Pazar bizim sevdamız ve herkesin gördüğünü biz de görüyoruz. Sokakların halini görüyoruz. Yan yana inşaatların halini görüyoruz. Bir kagir yapıların halini görüyoruz. Bunları düzeltmek, pazara sosyal, kültürel birçok eksikliklerini tamamlamak için bir yola çıktık. Ve inanıyorum ki Pazar ilçemizdeki hemşerilerimizle birlikte bu yolda başarılı bir şekilde yürüyeceğimize ve hep birlikte el ele verirsek Pazar ilçemizi çok daha güzel yerlere getireceğimizden kimsenin şüphesi